Ensar Sürücü Kursu'ndan herkese merhabalar. Şimdi Güngören ilçesi U dönüşüne arabamızla devam etmekteyiz. Güzergahımız bu şekilde. Döner kavşağı geçtikten sonra Opet'in oraya geldiğimizde öncelikle sol sinyalimizi yakıyoruz. Bu şekilde geliyoruz ve hızımızı mümkün olduğu kadar yavaşlatıyoruz. Trafiğine engel olmayacak şekilde. Karşımızdaki yolu kontrol ederek direksiyonumuzu tam sol yaparak kavşağa giriyoruz. Akabinde yola girer girmez sağ sinyalimizi yakmamız gerekiyor. Bu şekilde sinyalimizi yakarak U, U dönüşü alanına devam ediyoruz. Burada en önemli faktör U dönüşü yaparken arabamızın sol dubalara yakın durması ki sağ tam sağ yaptığımızda şuradaki dubalara çarpmamak amaç. Önündeki arabanın park etmesini bekliyorum. Pardon, U dönüşü yapmasını bekliyorum. Ona engel olmadan aramızdaki mesafeyi de koruyarak ilerliyorum. O birinci U alanına yaptı. Ben ikinciye yapacağım. İkincinin dubası şu baştaki duba. Dümdüz bir vaziyette ve sola bir tık yanaşık vaziyette buraya doğru devam ediyorum. Sağ aynamı şu dubayla yan yana getirdiğimde duruyorum. Direksiyonumu bir buçuk tur tam sağ yapıyorum. Bu şekilde ilerlediğimde dubalardan üçüncü dubayla aynayı yan yana getirdiğimde duracağım. Şu anda yan yana. Şimdi sol sinyalimi yakıp direksiyonumu tam sol yapıyorum. Öndeki dubalara yavaş yavaş vurmadan tam dikkatli bir vaziyette gelerek duruyorum. Şimdi arabamı R'ye alıyorum. Direksiyonumu da tam sağ yapıyorum. Burada geri geri gelirken sinyal ya da dörtlü yakmanıza gerek yok. Geldiğimde şu iki dubayla şu aynayı yan yana getirdiğimde duruyorum. Şu anda tam yan yana baktığımızda sol sinyalimi yakıp direksiyonumu tam sol yaparak devam ediyorum. D'ye aldım arabayı. Akabinde baş, bu iki dubalardan öndeki olan dubayla aynamı yan yana getirdiğimde duruyorum. Şu şekilde baktığımızda yan yana. Şu anda tam yan yana. Direksiyonumu sağ, pardon sinyalimi sağ yakarak direksiyonumu önce düz, sonrasında bir tur daha çeviriyorum. Bir buçuk tam sağ değil. Yani e, ortaya getirdiğimizde bir buçuk oluyordu. Biz iki buçuk çeviriyoruz ve şu sağdaki dubalara bakarak yavaş yavaş dikkatli ve kontrollü bir şekilde çıkıyoruz.
Dediğim manevrada baktığımızda arabanın oraya çarpma gibi bir lüksü yok. Arabamızı düz dediğimizde duruyoruz. Direksiyonumuzu düzlüyoruz. İnen komisyonları alarak sol sinyalle devam ediyoruz. U dönüşünün mantığı da bu şekilde. Herkese kolay gelsin, başarılar.